Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ekmeğimizin Peşindeyiz kanalımızdan para kazanma serilerine devam ediyoruz. Bu seferki para kazanma serimiz hiçbir şey yapmadan evde oturduğunuz yerden sadece telefonunuzla nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Bunun için yapmamız gereken ilk şey Defacto'nun web sitesine giriyoruz. Defacto nokta com nokta tr'ye giriş yapıyorsunuz. Öncelikle kayıt olmanız gerekiyor. Kaydınızı olduktan sonra herhangi bir ürünü seçiyorsunuz. Örneğin şu ürünü seçelim. Bu ürünü seçtiğiniz zaman bakın aşağıda mağazada ara, bedenimi bul ve paylaş kazan diye bir bölüm var. Paylaş kazana tıklayınca sadece size özel bir link oluşturuyor. Bu linki alıp sosyal medyanızda, Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da veya web sitenizde dilediğiniz yerden paylaşabilirsiniz. Hatta WhatsApp'tan arkadaş gruplarınıza gönderebilirsiniz. Bunun yanında ailenizden ya da arkadaşlarınızdan Defacto'dan alışveriş yapmak isteyen varsa ya da yapacak olan varsa ona dersiniz ki benim orada bir sponsorluğum var, ben sana bir link göndereceğim, buradan al diye. Hangi ürünleri satın alacaksa o önce size bildirmesi gerekiyor. Siz o ürünlerin linkini onunla paylaşacaksınız. Ve o da yirmi dört saat içinde, siz paylaştıktan yirmi dört saat içinde bu ürünleri sizin linkinizden satın alması gerekiyor. Satın almayı yaptıktan sonra e, kargoyla ürünler satın alan kişiye gidecek. Teslim edildikten yedi gün sonra Defacto bunu size para puanı olarak e, hesabınızı da gösterecek. Şimdi para, biraz bilgileri vereyim. Mesela yüz liralık bir alışveriş yaptı. Buradan beş lira para kazanıyorsunuz. Yani yüzde beş para puan kazanıyorsunuz. Bu para puanlarını bir yıl boyunca kullanabiliyorsunuz. Bir yıl hesabınızda kalacak. Peki bu pa- para puanları nereden göreceğim derseniz de yine menüye gidip menüde hesabıma tıklıyorsunuz. Hesabımda bakın şurada para puan bilgisi yazıyor. Para puan bilgisini tıklıyorsunuz. Aktif puan ve bekleyen puanlar var. Bekleyen puan dediği sizin linkinizden satın alan bir kişi satın aldığı andan itibaren bu sizin kazancınız bekleyen puanda görünmeye başlıyor. Ta ki kargosu teslim edildi ve üzerinden yedi gün geçtikten sonra bu tutar aktif puanlarınıza geçiyor. Burada puanlarınızı biriktirdikçe bu puanlarınızı Defacto nokta com nokta tr'de harcayabiliyorsunuz. Bakın para olarak çekemiyorsunuz. Fakat Defacto nokta com nokta tr'den ürün satın alabiliyorsunuz bu puanlarınızla. Peki parayı nasıl kazanacağım derseniz de bu biraz da sizin hayal gücünüze de kalmış. Bunun için en güzel mecralar Letgo olur, Gardrops olur, Dolap olur. Mesela Gardrops'ta herhangi bir komisyon ödemezsiniz. yüz liranın altındaki ürünlerde ödemiyorsunuz. Kargoya herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Aslında yüz liranın bir altında ürün satıyorsanız zaten tamamı size kazanç olarak dönüyor.
Anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.